Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Clash of Clans onuncu yıl kutlamalarının iki bin on yedi mücadelesinin nasıl üçlendiği videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bu sefer bizden inşaatçı üstünde bir köy üçlememizi istiyor. Hızlı bir şekilde burayı üçleyeceğiz ve on sekiz yıldıza yükselteceğiz yıldız sayımızı. yirmi bir yıldızda, yani yarınki gelecek mücadeleyi de üçlediğimiz takdirde inşaatçı üssü iksirini kazanma fırsatı bulacağız. Sonrasında artık en büyük hedefimiz her şeyin kitabına doğru ilerleyeceğiz arkadaşlar. Her gün aynı saatte mücadele videoları kanalımda kaçırmak istemiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. iki saniye izleyip like ve yorum desteği de atmayı unutmayın. Bu arada hala soranlar var abi, aynı saatte videoyu nasıl yüklüyorsun diye. Partnerlikte üçüncü adımdayım arkadaşlar. Supercell partneriyim. İçerik üretici kodumuz da Emre. Oyun içerisinden Emre yazarak bana destek olabilirsiniz. Destekleyen herkese canı gönülden teşekkür ediyorum. Bakalım iki bin on yedi mücadelesi nasıl bir şeymiş, gidelim. Geldik iki bin on yedi mücadelesine arkadaşlar. Bu mücadele gerçekten beni en çok zorlayan mücadelelerden bir tanesi oldu. Birkaç yerden üçlenmesi var ama en kolay yeri üst taraftan arkadaşlar. Sol taraftan da üçleniyor, sağ taraftan da üçleniyor ama en son e, savaş makinesi kalıyor. En arkada hava indirme balonu olduğu için havaya ayarlı askerlerin hepsi perti diyar oluyor. Şunu da söylemeden geçmeyeyim. Sağ köşede yine Tesla var. Onu en son alacağız. üç bebe ejder, yirmi milyon, dört tane de hava indirme balonumuz var. yirmi seviyede makinemiz var. Buradaki taktik, şimdi sol taraftan sonra bir tane denerim. Buradan zor, e, biraz daha zor. Soldan. Üst taraftan daha kolay. Şimdi taktiğimiz şu. Bebe ejderlerle üstten gireceğiz. Hava indirme balonunu bebe ejder oyalarken e, minyonlara hava indirme balonunu te, e, minyonlara hava bombasını temizleteceğiz. Ardından tabii ki hava bombalarını da yavaştan savaşa dahil edeceğiz. Bakın bütün ağır savunmalar arka tarafta. Onun haricinde muhafız kulübesi orada. Hava indirme balonu, ardından savaş makinesini durduracak e, çift toplar orada. Burayı seri bir şekilde indirdikten sonra savaş makinemizde sol aradan içeriye giriyoruz. Çift okçu kulesi var orada. Ardından top var, fırın var. Orayı seri bir şekilde temizliyoruz. Zaten üst tarafı alınca hava indirme balonları, minyonlar rahat bir şekilde ilerliyorlar arkadaşlar. Sıralamayı iyi tutturmanız lazım. Hava indirme balonunu geç indirirseniz her şey pert oluyor. Şöyle göstereceğim. Hadi bismillah. Ordu kampı, iksir deposu, sağ taraftaki altın madeni bakın.
Şöyle. Hava indirme balonları. Ve ejderler hava indirme balonunu oyalıyor. Hava indirme balonunu temizledik. Diğer hava indirme balonlarını da gönderdik orada. Artık hava indirme balonları havai fişeklere minyonlarımızı tanklıyorlar. Sol taraftan e, savaş makinemizde de çok fazla sıkıntı çıkartabilecek bir savunma yok. Fırında savaş makinemize kilitlendiği için minyonlarımız rahat bir şekilde temizliğini gerçekleştiriyor. Bakın minyonların hepsi neredeyse hayattalar. Mükemmel bir şekilde temizleniyor arkadaşlar buradan köy. Diğer taraflar çok zorluyor. Bu şekilde en basit üçlenme şekli bu şekilde. Bayağı bir uğraştım, bayağı bir denedim. En basit şekli bu. Şöyle makinenin gücünü de kullandım. Başta da söylediğim gibi Tesla var arkadaşlar yine köşede. Minyon sürümüz zaten makine gitmeden alır orayı. Tesla'yı da indiriyoruz. En kolay şeklinde üçlenişi bu arkadaşlar. Bakın sol taraftan da deneyeceğim bir. Burası biraz zor. Burada en ufak hatada ordu patatese bağlıyor. En son yine makine kalıyor. Üçlenmesi oluyor ama dediğim gibi zor. Şöyle yapacağım. Bu taraftan gireceğim. Yine makineyi buradan atsam. En arkada çift toplar kalınca makine hiç iş yapmıyor. Soldan gireyim bir. P B ejderler. İkinci hava indirme balonu. Makine. Eğer ki minyonları fırına yakalatırsanız zaten minyon kızartması yapıyor. Bak orada bir tur vurdu. Ama şu an iyi ilerliyor. Makinenin özelliği. Hava indirme balonu. Hava bombaları bakın geçit vermiyor şu anda. Hava indirme balonuna. Arka tarafta minyonlarla güzel ilerledik. Orada çift top kaldı. Çift topa dönersen alırız. Bir tur daha dön lan. Aha da döndü. Burası çok zor. Diğer taraf çok kolay. Bir tur daha dönecek şimdi. Bakın hava minyon kalmadı zaten.
Makine döne döne köyü üşüyecek. Zaten duvar açması, yani biraz geç ilerlemesi daha iyi. Özelliğini kullana kullana canını arttırıyor. Sürede sıkıntı yok zaten. bir dakika otuz üç saniye var hala. Direkt bas. Bir tur bekleseydim iyiydi. Neyse. Zaten Tesla'nın oraya gidene kadar canı fullenecek. İksir deposunda da görmezse bizim makineyi, usta inşaatçıyı, usta amele savaş makinesinin içinde görmedi. Gördüğünüz gibi de, az önce de size bahsettiğim gibi en son savaş makinesi kalıyor. Savaş makinesi temizliyor. Yine en köşeye Tesla'yı almaya gidiyor savaş makinemiz. Daha hala kırk saniye var. Şöyle kapanışı yaptım. Bir de sağdan deneyeyim. Başta da söylediğim gibi üçleniyor ama gerçekten çok zor bu taraflar. Bir de sağdan deneyeyim. Önce Tesla'yı alalım. Gel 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 gel. O indirme balonları. Fırına çok güzel bir şekilde gönderdim ama döndü. Minyonları kızartacak. Altın deposuyla uğraşmasan makine. Fırın alacağız. Çift topun birini aldık, güzel. İskeletler orada çift topu alıyorlar. Şu ezici mahvetti bu sefer bizi. Öl lan artık. Yine üçledik. Mi? Üçledik. Oha, ta nereden nereye görüyor? Vur lan. Görmesi mükemmel oldu. Minyon gitti orada. Koca yürekli minyon tek başına Tesla'yı aldı. Bir tane minyon, vallahi billahi ne iş yaptın be minyon. Hayatımı kurtardın. Hem işlenme süresine faydası oldu. Hem de gitti orada Tesla'yı aldı ya.
Son kez bir güçlendireyim. Böyle bir dakika kala üçledik. Bak bir dakika sekiz saniye, yedi saniye. altı, beş, dört, üç, iki saniye, bir dakika iki saniye arttırarak üçlendi. Bu şekilde başta da söylediğim gibi üst taraftan kolay, sol taraftan ve sağ taraftan biraz daha zor. En son makine kalıyor. Onu daha çok milimetrik ayarlamanız lazım. Hava indirme balonlarının minyonu. Son bir defa üstten de deneyelim bir daha. Tekrar oyna diyorum. Hava indirme balonunu indir, şey, hava bombalarını indirdik. Sol taraftan makinemiz ilerliyor. Hava indirme balonları minyonlarımızı tanklıyor. Sol taraftan da minyonlarımızı savaş makinemiz tanklıyor orada. Makinenin özelliği en kolay burası ya vallahi. Girişiyle çıkışı bir oluyor köye. Minyonlar hala hayatta, mükemmel ya. En sevdiğim taraf bu taraf oldu. En kolay taraf da bu taraf oldu. Deneye yanıl, deneye yanıl. En sonunda buldum sizler için en kolay üçlenme tekniğini. üç farklı teknik göstermiş oldum. Yani üç farklı taktik. Sol taraftan, sağ taraftan, üst taraftan. Her türlü üçleniyor. Geri dönelim. üç yıldızımızı tamamlayalım. Evet arkadaşlar, iki bin on yedi mücadelesiyle yıldız sayımızı on sekize yükselttik. Yarınki mücadeleden sonra yirmi bir yıldıza yükselteceğiz ve inşaatçı üssü iksirini kazanacağız. Onu da zaten elli taşa satar geçeriz. Bu videoluk bu kadar. En kolay üçlenme yöntemleri için kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Her gün aynı saatte üçlenme videoları geliyor. Kaçırmayın arkadaşlar. iki saniye izleyip like atarak hem kanala hem de videoya destek olabilirsiniz. Ayrıca içerik üretici kodumuzu hala yazmadıysanız Emre yazarak bana destek olabilirsiniz. Destekleyen herkese canı gönülden teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, iyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızları. Allah'a emanet olun.